Hi everybody, bugün sizlerle birlikte DOHRNII.io sitesini inceleyeceğiz. Evet, sloganları finansal güçlendirme platformu. Alt kısımda ise kripto ve yatırım hakkında bilgi edinin, yüksek kaliteli verilere ve stratejilere erişin demişler. Finansal özgürlüğünüzü elde edin diye de ekliyorlar. Burada alt taraftan hemen mailinizi ekleyerek topluluklarına katılabiliyorsunuz. Biraz daha aşağı indiğimizde DOHRNII nedir diye bir bölümümüzü karşılıyor. Hemen alt tarafta akademi bölümünü görüyorsunuz. Oyunlaştırılmış uygulamamızla kazanmayı öğrenin. Başarılı bir kripto yatırımcısı olma becerilerini edinin demişler. Zaten ben size birazdan akademi ile alakalı bilgiler vereceğim. Web test sürümü elimde zaten. Hemen yönlendireceğim size. Burada Marketplace'i görüyorsunuz. Pazar yerinde ise ilk pazar, kripto pazarı için veri ve strateji alışverişine odaklanın demişler. Bunların da birazdan detaylarına ineceğiz. Cüzdan bölümünde ise gözaltına alınmayan blockchain cüzdan demişler. Yani burada takip edilemeyen blockchain cüzdan demişler. Türkçe çeviri biraz tuhaf olmuş. Nasıl çalıştığını anlatan bir bölüm burada bizi karşılıyor. Kripto endüstrisi hakkında bilgi edinin ve yatırım avantajı elde edin demişler. Diğer tarafta ise kripto ödülleri kazanmak için sınavlara ve zorluklara katılın. Pazar yerimizde yüksek kaliteli verilere ve stratejilere erişin. Bir içerik oluşturucu olun ve içeriğinizden pazarda para kazanın demişler. Evet, DOHRNII'nin simgesi DHN olarak, DHN olarak söyleyebiliriz. DOHRNII ekosistemine güç veren ve kullanıcıların platformdan en iyi şekilde yararlanmalarını sağlayan bir yardımcı program belirticidir. Simgemiz yani tokenları kripto yatırımcılarını güçlendirmede hayati bir rol oynar demişler. Buradan daha fazlasını okuyabiliyorsunuz. Burada Datvan Yusuf, bu DOHRNII projesinin CEO'su. Burada yatırım yaparken neye bakmam gerektiğini biliyorum. Bilgi aktarmak istiyorum demiş ve burada ekleme yapmış. Kripto neredeyse her sektöre altyapısal değişiklikler getirecek büyük bir dengeleyici olma potansiyeline sahip. Bundan yararlanmak için gençlerin piyasanın arkasındaki temelleri güçlü bir şekilde anlamaları gerekir. Amacım kripto çağına uygun bir eğitim sistemi oluşturarak öncülük etmek, oyunlaştırılmış, rekabetçi, ilgi çekici, alakalı ve ödüllendirici. Eğitim böyle olmalı demiş. Evet, 2022 yani bu yıldaki roadmap'lerini burada görüyorsunuz. Yol haritalarında Ocak 2022'de DOHRNII Akademisi açılmış. Şubat'ta cüzdan, Şubat'ın devamında ise çok zincirli jetondan bahsediyor. Mart ayında borsa listelemesi ve günümüzde ileriki dönemlerde ise DOHRNII'nin pazar yerinin aktif olacağından bahsediyor. Burada bize ulaşım bölümü bizi karşılıyor. Her zamanki gibi Twitter adreslerini inceleyelim. Projenin bu sitenin tüm içeriği DOHRNII'ye aittir demişler ve gizlilik politikalarıyla alakalı bilgi vermişler. DOHRNII projesinin şu an 3400 takipçisi var. Takip ederek destek verelim ve burada paylaşımlarını birkaç tanesini beğenerek de projeyi destekleyelim.
Evet, son paylaşımları görüyorsunuz. 2 saat önce, 2 saat önce burada yazıyor. 5 Nisan'da bir burada ödül verilen bir paylaşım var. Onunla alakalı bazı bilgiler var. O da sabitlenmiş. Evet, burada çoğu bilgiyi verdik. Şimdi Marketplace bölümüne geçiyorum sizinle beraber. Pardon, akademi test bölümüne geçiyorum. Burada bir mail istiyor sizden. Akademi bölümünde direkt DOHRNI'nin akademi bölümüne giriyorsunuz. Burada bir sizi uygulama karşılıyor. Zaten burada yazıyor. Uygulamayla etkileşim kurmak için etkileşimli mobil ekranımızı kullanın demişler. Buradan da tıklamaları yaparak kullanabiliyorsunuz. Şuradan da direkt olarak devam bölümümüzü karşılıyor. Bastığımızda modülle alakalı bir bilgi var. Bölüm 2 diyor. Burada gördüğünüz gibi konsensüs mekanizmaları ve işin kanıtıyla alakalı bilgilerden bahsediyor. Dersler bölümü burada. Aslında burada görmek istediğimiz şey projeyle alakalı bilgileri mobilden nasıl kullandığımızı görmek. Evet, sorular bölümü burada. Bunları çözüp akademide kendinizi geliştirmeniz için verilen bazı sorular ve cevapları var. Evet, bunun dışında akademiye tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi öğren ve kazan diyor kripto ile alakalı ve ücretsiz kripto eğitimi, oyunlaştırılmış öğrenme, arkadaşlarına meydan oku ve kripto ödülleri kazan demişler. Aşağı indikçe akademimiz öğrenme sürecini oyunlaştırarak eğitim normlarına meydan okuyor. Eğlenceli ve ilgi çekici çok seviyeli yaklaşımımız kripto ve yatırım hakkında bilgi edinmek için adrenalin patlaması sağlıyor demiş. Evet, burada derslerden vesaire bahsettikleri bölüm var. Ben size bazı bilgiler vermek istiyorum pazar yeriyle alakalı. Ama şu an akademideyiz. İlk önce akademi bitirelim ve sonrasında Marketplace geçtiğimizde diğer bilgileri vereceğim. Gördüğünüz gibi burada dersler bölümünü görüyorsunuz ve beni başlat bölümünü görüyorsunuz. Akademi uygulamamız çok yakında Apple Store'da ve Play Store'da yayınlanacak demişler ve burada bu arada beta sürümünü test edebilir veya blogumuzda bununla ilgili daha fazla bilgi edinebilirsiniz demişler. Evet, Marketplace'teyiz şu an. Pazar yerindeyiz. Burada kripto verilerini ve stratejilerini paylaşmak için optimize edilmiş bir pazar yeri demişler. Gelişmelerden haberdar olmak ister misiniz bölümünde ise sistem mail istiyor. Yüksek kalite kripto verilerine erişim bölümü burada mevcut. Piyasa kripto yatırımcıları nasıl destekliyor? Balina cüzdanları, akıllı para, zincir analizi, teknik analiz, topluluk görüşü ve daha fazlası hakkında fikir edinin demişler. İçerik oluşturuculardan bahsediyor burada. İçeriğinizi dağıtmaktan bahsediyor ve yakında gelecek diyor devamına. Evet, burada size Marketplace ile alakalı bazı bilgiler vermek istiyorum. Merkezi bir şirketin verilerini toplayıp abonelik temelinde Ya hep ya hiç çok yüksek bir fiyat sunulması yerine DOHRNII herkesin bir alt kategori oluşturmasına ve onu dağıtmak ve dağıtmak için platformumuzu kullanmasına izin verir demişler. İçerik oluşturucular ve kullanıcılar arasında doğrudan alışverişe izin verecek akıllı abonelik sözleşmemiz var. Platform bir NFT pazarına benzer olacak ancak NFT alışverişi yerine ürün, pazar göstergeleri ve verileri olacak. Bu tür bir değişim için optimize edilmiş ilk platform olacak. Parantez içinde de farklı ürünleri değiştirirken farklı gereksinimler var demişler ve şu anda insanlar para kazanmak için Twitter veya Instagram kullanıyor. Bunun için optimize edilmemiş diye belirtiyorlar. Evet, burada DOHRNII'nin simgesini görüyorsunuz. Zaten direkt DHN diye size bildirmiştim. Burada blog bölümünde CEO'nun ve diğer paylaşımların bilgisini alabilirsiniz. Evet. Bütün bilgiler burada var. Blockchain 101 kitabıyla alakalı bir bilgi var. 10 sene önce yapılan Blockchain 101, hatta daha eski olması lazım. Onunla alakalı bir paylaşım var. Coin 12 Nisan'da Bitmart'ta, 21 Nisan'da ise PancakeSwap'ta listeleneceğini size bildirmek olayım. Başka anlatacağım bir şey kalmadı. Buradan white paper'larını inceleyebilirsiniz. Onun dışında bakalım. Hakkımızda bölümü burada var. Buradan kullanıcıları kimler, takımları kimler, bunların hepsini inceleyebilirsiniz. White paper'larına da buradan ulaşabiliyorsunuz. Zaten size verdiğim bilgileri burada belge olarak da inceleyebilme imkanına sahip oluyorsunuz. Bu şekilde yaklaşık 32 sayfalık bir çizelge bizi karşılıyor. 2022-2023 hedeflerini buradan görebilirsiniz. Akademi ile alakalı, Marketplace ile alakalı, Multichain, çoklu token ile alakalı bilgiler burada bizi karşılıyor. Zaten anlattığım gibi 12 Nisan'da Bitmart'ta, 21 Nisan'da ise PancakeSwap'ta bu proje listelenecek. Evet, başka anlatacağım bir şey kalmadı. Bütün bilgileri verdiğimi düşünüyorum size. Ana sayfalarına gelerek bitirmek istiyorum. Evet. Bütün bilgileri galiba sizinle beraber paylaştım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.